Selamlar herkese yeni videomuzdan arkadaşlar. Arkadaşlar. Yok illa kendini görecek. Dur.
Sama.
Bak bak. Abi, abisi dokundu diye yapıyor.
Ele bak hele.
Abisi dokundu diye. Bayağı stres. Nilay bugün çok stresli. Canlar selamlar hepinize. Yeni videoma hoş geldiniz. Biz Migros'ta geziyoruz. Ee, biraz da alışveriş yapıyoruz. Süt aldık, Nesquik aldık. Ee, şöyle neyimiz var, eksiğimiz başka. Nilay'ın hem uykusu gelmiş, hem acıkmış. Buradaki işimizi bitirip eve gideceğiz zaten. Ee, bu yüzden böyle bayağı stres oldu bugün Nilay. Heh, orada mı baban gel? Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Vallahi biz bugün sabahtan çıktık. Sabah demeyeyim, öğleden sonra çıktık. Kendimizi attık böyle işte dolaşıyoruz, geziyoruz. Heh canım.
Bak tabağı da var.
Tamam bak.
Oğlum tamam evde var zaten Nesquik ki niye alalım bir daha?
Evet.
Bu tabağı değil.
Bitmedi ki o daha.
Tabağı da var.
Tamam oğlum bu da aynısı şey.
Bir ara içinde şey.
Migros'tayız canlarım. Ee, şöyle biraz deterjanlara, işte temizlik <laughs> mendillerine. Aa, burada bir Nilay varmış.
Buradayım şu an, ben ilk sizi arıyorum.
<laughs>
Onu koy abi koy.
O daha şeymiş. Biz geçen e, şey almıştık. Bak Arko ne kadarmış? iki yüz on iki liraymış burada. E, yok BİM'de daha uygun. Geçen ben BİM'den aldım. Saç dökülmesine karşı bir yol. Ay benim bir ara çok saçım dökülüyordu ama şey doğumlar, doğumlardan sonra çok aşırı dökülüyor. Şimdi biraz o kadar kalmadı, toparladı. Kapağını da bak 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 açık bırakmışlar, görüyor musunuz kapağını? Ay çok da güzel kokusu var. Beni mi arıyordunuz? Buradalar dedim. Ne kadarmış deterjanlar? Biz geçen kaça aldık Ali? Bu yedi kilo mu? dokuz kilo mu? Ha, dokuz kilosu üç yüz seksen dokuz.
Kaç almıştık biz?
üç yüz altmış mıydı? Sanki.
Yok. Yalan.
Ay ay. Allah'ım sana şükür. Bu bir hafta geçen indirim varmış. Bir takipçim bana göndermişti. A yüz bir'de ama gidemedim.
Migros'ta bir yerde var.
Ne canım? Bref mi?
Bir alana bir bedava diye.
He evet öyleymiş de. A yüz bir'deydi galiba. Migros'ta mı? Ay bunu turşu kurmak için.
Haydi gel, haydi gel içelim Nescafe. Kız şu tepsinin güzelliğine bakın. Oo, ne kadar güzel. Al beni al beni diyor resmen. Kaseler de çor şey esnaf lokantasının kaselerinden. Ama bardağı beğendim.
Aa,
Kupa bardaklar güzel.
ne bu?
Kutu öyle. Bambular da güzelmiş.
Ay bak şeyler yapıyor ya.
Ay şu tarafa gitmeyeyim. Ben şu, şu tarafta böyle şey kokuları var ya, beni çok rahatsız ediyor. Ee, mama kokuları falan. Evet, geçen geldiğimde de şu, bu bardaklar çok hoşuma gitmişti ama hangisi e, keramika, seramik elli dokuz lira hangisi acaba?
Elleme, elleme.
Şu mu acaba? Ay şunun rengi çok güzel.
Senin gibi yalancı olmaz.
Şu turkuaz rengini çok beğeniyorum. yetmiş dokuz, elli dört lira olan şunlar.
Anne bir bakacağım mı?
Hmm.
Bakacağım.
Ne kızım?
Sabah kalk kahvaltı yapmadan gittik oğlum biz.
Evet.
Geldiğimizde kahvaltı yapmadık. Evet.
Bunlar da güzelmiş. Şu neymiş? Ha şey, silikon buz kalıbı. Bu da yüz on dokuz liraymış. Geçen sene şeyi buradan almıştım. Ee, neydi o? Meybuz yapıyor ya çocuklar evde. Ya Aytu nerede hakikaten? Ha? Aa bak bu da güzel. Bak bununla kahve fincanı da içilir. Çok büyük değil, çok küçük de değil. Çay, Türk kahvesi.
Ne kahvesi? Çok büyük bir kahvesi şimdi.
Büyük mü ki?
Ha.
Bardakta içiyorsun yani. Bardak yerine bunlar olur yani. Bunların fiyatı yetmiş dört liraymış.
Yakup'a göre anne.
Evet güzelmiş.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Koy.
Evet.
Bardak mı? Bardak mı? O zaman ben bakacağım buradan. İstediğim gibi bakarım.
Ya almıyoruz, almıyoruz zaten, almıyoruz.
Hayır.
Şu anda almıyorum.
Bana bardak lazım.
Tamam alacağız, sana doğum gününde alacağım.
Alacağım.
Doğum günüme daha çok var.
<laughs>
Tamam hem de resimli.
Gördün mü?
Bak ne kadar daha şey.
Öyle değil.
Belki senin resmini bastırırız üstüne.
Senin resmini bastıracağım oraya. Sıcak suyu koydum içine, senin resmin çıkacak ortaya.
Ya gördün mü?
Ya soğuk. Bana niye öyle aldın baba?
Olsun.
Sana da alırım annem. Ne yapıyorum?
Kasım'da mı?
<laughs> Ha?
Ağustos.
İğrenç.
Buradakiler de
Hiç güzel değil o bardak anne.
Dört ay çabuk geçer.
niye?
Dört ay.
otuz dört lira camlar.
Güzel değil.
Camlar ucuz her zaman için.
Güzel değil bu.
Baba bak Nilay ne aldı?
Başka da öyle o, o fiyatlara uygun. Aa bak bu var elli dokuz lira ama e, ağız kısmı çok geniş.
Nilay aldı. Bilmiyorum.
Sevmiyorum ağız kısmı geniş olduğunda.
Nilay Nilay almış.
Ne olmuş?
Kinder almış ya.
Bak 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 bak.
Nasıl aldı hiç fark etmedim. Ha ya oğlum.
Fırın kapları. Ay ne ağır. Bir de buna yemek koyuyorsun. Şu güzelmiş ama. Çok güzel. Şu da çok tatlı. Çocuklar için. Ne kadar hoş. Ay nasıl bir ses var. Üf, amma ses yapıyor.
Anne pipet alalım mı? Pipet. Bir milyon Gel bak.
Pipet var evde.
Ne oldu? Bir milyon mu?
Ne bir milyon?
Gel gel.
Ha şunlardan mı?
Aa.
Ha ondan mı? Aldın mı?
Bir, iki, üç, dört.
Tamam.
Bakın dörtlü paket.
Süt sütümüz var mıydı Ali evde?
Nilay, Nilay da güzel açılır. Aldım üç tane ya.
Ha.
Şey mi?
Ney ney?
Ay gözüm kaşındı.
Bunlar içki bizim.
Hadi aşkım. Hayır bir tane yeter yavrum.
Yeter abi.
Yani bir pakette dört tane var yeter.
Nilay herkes böyle
Anne gelsene.
Geliyorum bir dakika.
Ağlarım anne. Ben Dubai çikolatası yemek istiyorum.
Lay lay lay. Aşkım.
Gel.
Bak kenardan dikkat et, bunlara çarpacaksın.
Bak anne.
Ne o?
Bademli süt galiba.
Ha. Fiyatı ne kadar? yüz kırk beş lira.
Badem içecekmiş. İçecek diyor.
Bademli içecek.
Anne şeyde Amerika'da bademli sütler çok modaymış. Her, yani şeymiş. Biz hani BİM'den gelip süt alıyoruz ya. Orada da gidip marketten bademli süt alınıyor.
Kinder aldı. Mısır aldım. Mısır on dört liraydı.
Cidden aldınız mı valla?
Süt aldık. Bir de ne aldık? Nesquik. Evet. Eve gidince yaparım içersin aşkım, tamam mı? Tamam.
Ha buna da Nesquik içirebilirsin ha.
Aç diyor anne. İçiyor zaten abisi yaptığında. Hadi bakalım. Kasaya doğru gidelim artık.
Sana tarafta.
Bu taraf.
Gideceğim anne.
Geç hadi.
Çizdirmeden geçiyorum. Bak çok iyi araba kullanıyorum anne, ben çok iyi şoförüm.
Hı hı.
Bak anne bak yamuk yamuk gidiyorum. Bak çok havalıyım ben. <laughs>
Havalı.
Abi bunun içinde at var ya. Sadece nugget topu var.
Ne kadar o?
Nasıl nugget oğlum ne kadarmış? sekiz yüz elli gram.
Senin geçen aldığında sadece nugget topu vardı yani.
Biraz burada bulabilirsek iyi.
Ee, orada fiyatını biraz zor bulursun canım.
Bir yaptım bu kadar zamlanan.
<laughs> Yeni zamlar gelir. Niye bu bütün şeylerin hep buharlaşma olmuş? Ee, camlarda. Dolapların camlarında hep buharlaşma olmuş. Aşkım. Nilay. Nilay'ın alnına bakar mısınız? Dün ne kadar?
Alalım mı bundan? yüz doksan dört liraymış.
Ondan mı istiyorlar?
Ee, ya bari burada bunu yiyecekler, bunu yesinler evde.
Tamam.
Yok evde nugget
Anne ya, Yakup amca
Ne?
yapmadık, lahmacun istiyor dedik,
böyle ya.
Ne oldu?
neden yok ya?
E baba burada da yüz doksan
Tamam var.
Yakup üzme kızımı.
dörtmüş. Orada da yüz doksan dört.
O da beni ıslattı.
Tamam bu sekiz yüz elli gram, orası kaç gram?
Geldi burada
Ama çok
Hadi.
eliyle böyle dokunuyor bana.
küçük enerji küçüğü veriyor orada biliyorsun kadar.
Tamam bunu, bunu yaparız. Lahmacun da isteyeceğim zaten.
Nereye gidiyor abi?
Ya nugget da yaparsın.
Lahmacun da ısıtacağım.
Gel gel
Tamam.
Bu bunda ama yüzde yetmiş beşi çok çıkıyor ya.
E nugget niye yapayım, bu var zaten. Allah Allah, hadi hadi.
Ne? Bak alırım bunu ha.
Nugget topu çıkıyor şuradan.
Hadi hadi.
Tavuk da güzel olur. Topu yedin sen.
Lahmacunu Aylin'le bana ısıtırım.
Yani et et yok ki.
Siz yersiniz bundan ben.
Et yok ki nerede?
Kaza yaptım.
E ben iki tane mi ne et yedim sadece.
Hadi. Biri diyor tavuk koktu, biri diyor balık koktu.
Ben
Biri diyor ki dondurma, biri diyor ki yemek.
yere yere.
Koyun et derdinde yok. Koyun <laughs> koyun can derdinde, kasap.
Yani koyun et derdinde abi.
Kasap et derdinde. <laughs>
Koyun et derdinde, kasap can derdinde abi buraya.
<laughs> Söyle bir şey yok.
Ha?
Bir şey yok. Biz aramızda konuşuyoruz. Biz işleri konuşuyoruz. Artık söyle.
Neden gerek bu ay
İşte söyle onu söyle.
Ya bunu ben buraya...
Aktif mesela aktif.
Aa bak Aytu abi burada varmış ondan.
Ay A V M'den şey Migros'tan çıktık, başım döndü artık benim. Ali ödemeyi yapsın da bir çıkalım artık dışarı. Ya ne yapıyorsunuz?
Ne?
Bunlar evde de böyle, gittiğim yerde de böyle. <laughs> Kavga edip duruyorlar. Hadi.
Ne oldu kızım?
Seni istiyor babası, seni. Ay uzun uğraşlar sonucunda.
Hayır anne. Hiç bakma oraya.
Ha?
Etiketin yarısıymış yarısı.
Hangisi etiketin yarısı, bu muymuş?
Evet.
Bir bakalım bakalım. Etiket ne kadarmış ki yarısı ne kadar, bir bakalım. Etiketin yarısı üç yüz lira. Şey işte.
altı yüz liraymış.
Diyorum ya etiketin yarısı ne kadar ki acaba? Dantelli dantelli Alper.
Bu ne anne böyle?
Tam abime göre.
He he.
Alper tam senlik bak şu ha.
Bak W vişne yazmışlar bir de oraya.
Şu da tam senlik yırtık yırtık.
Hakikaten bunun astarı falan da yok ama bu ne biçim şort böyle?
Ee,
Alper?
Aslan yok.
transparan.
Transparan. Alper diyecek ki ben bana bedava verseler giymem. <laughs>
Eve gideyim ben deli miyim?
Bu da Alper evdeki bana bak bana bana. Evdeki havluyu kesmişler.
Havlu bu.
<laughs>
Anne biz bunu elimizi ayağımızı yıkıyoruz.
Ay inanmıyorum, yemin ediyorum gülesim hiç yoktu vallahi sinirden gülüyorum şu anda. Çünkü çocuklara biri diyor ki dondurma yiyelim.
Anne yeni moda bunlar.
Biri diyor üst kata yukarıdaki salona, oyun salonuna çıkalım. Biz karnımız acıktı eve gidip yemek yiyelim diyoruz. Herkes bir şey istiyor.
Babam yarın Miray'la beni vurur.
Neyse en sonunda bir e, ortak noktada buluştuk. Dışarı çıkıp dondurma yiyeceğiz.
Ya ben ben yemeyeceğim abi.
Ben de yemeyeceğim.
Ali,
Yemiyorum ya.
He ya evde var evde.
havlu niyetine alabilirim istiyorsan.
Evde he?
Havlu niyetine.
He.
Yeni moda baba bunlar.
Evde evde dondurma yok mu evde?
Ne biçim Allah aşkına bu, bunların kumaşları?
Ben bir akşam yedim.
Aylin bilir dondurmayı. Aylin, evde dondurma bitti mi kızım?
Var. Ya bunu dondurma yemiyoruz ya.
Ha?
Evi yeriz. Evi diyorum.
Bak bak bakışa bak. Evde dondurma bitti mi kızım dedim. Bir bakış attı bana. Böyle burnundan <laughs> soluyarak.
Aylin kızım. Bana bak bana. Evde yiyelim. Yemiş keki evde yapabilirsin.
Tamam.
Baba sanki ablam altı beş yaşında
Tamam da dondurma yedim. Şimdi ya. Sen de ya dondurma yiyeceğim ben.
sanki ben ondan yüz yaş büyüğüm.
Nasıl nasıl yürüyor ki? Normal yürüyor işte.
Hmm.
Bence fake. Ha koşuyor koşuyor.
Geçen yanına gittim.
Fake.
Elinden
Vay ya.
Ama çok
Burada Yakup. Ay bugün eğer bir eve gidip kendimi bir mutfağa atabilirsem yemek yapmak için. <laughs> Şimdi bir de dondurmalarını da yedirelim de. Gez gez yoruldum valla. Heh.
Dondurma aslında yukarıdaysa daha iyiydi. Masada böyle oturup rahat rahat yerdim.
Ya gerek yok dondurma diyor.
Ay bir daha yukarı mı çıkalım Ali? Hadi boş ver. Yukarı çıkmamız bile
Ya
Dışarıda güneş güneş.
yarım saat sürüyor.
Direkt cırcırtını değiştiriyor.
Dışarıda güneş.
Direkt çıkartıp yeni.
dondurma yiyeceğiz mi bir de?
He.
Zaten iki dakikalık bir.
Vallahi hiç yukarı çıkmaya tekrar şeyim yok yani. Dondurma da yesinler de bir an önce eve gidelim istiyorum ben artık.
Değil mi? Ben de artık yani dondurma yemeseler ne olur sanki?
Hadi bakalım herkes ne istiyorsa söylesin bakayım hadi.
Ya yok şunu da yapmış. Neyse herkes ondan gidecek. Aynı. Standart. Hadi.
Ali sen yala hadi.
İnşallah gene öğretmen gelmez ya.
Hangi öğretmen?
Bizim.
Niye geçen geldiğimizde öğretmen mi var görmüştü?
He.
Öğretmeni mi görmüştük?
Şuradan geçip gitmişti.
Ha.
Ya. Bakıyor.
Gelsin öğretmen.
Ne? Dondurma yediğimi görmesin.
Niye?
Kızar.
<laughs> Yaz tatilindesin, serbest şimdi. Kızmaz öğretmenin. Ah.
Dondurma.
Senden ne istiyor?
Anne şarkı uydurdum.
Gel parka gidelim, gel parka gidelim gel.
Ha.
Çöp.
Hadi.
Aylin. Şunu al park şuraya götür oynasın biraz.
Şunları çöpe atın bakalım. Yakup. Aylin çöpe at kızım bunları.
Aylin abi gitti oraya, gel sen de gel.
Hadi.
Gel.
Dondurmalarımızı yedik. Şurada küçük bir park alanı var. Oraya gidelim. Eşyaları kim alacak?
Alper.
<laughs> Eşyaları bırakıyorlar.
Çık. Ha, geç sen de oyna hadi.
Dön bakalım. Yavaş. Gel Nilay. Gel annem. Tokası düşecek Nilay'ın.
Nereye gidiyor abisi? Arabaya.
Hadi git oyna.
Tokası düşecek onun.
Sen oynamayacaksın mısın sen? Hı?
Hmm. Yavaş yavaş çarpacaksınız birbirinize.
Hadi. Çıktı mı?
<laughs> Hadi ha gayret Nilay, ha gayret.
Tut. Hadi. Tut. Şu tarafa ayağını atacağım böyle bak. Buraya ayağını atacağım. Buradan başlayayım. Devam edeceğim. Yürüyeceğim. Tut sıkı tut. Ayağını bas buraya. Bas bas. Bas. Durmaz burada. Durmaz burada. Durmaz. Otur şurada. Gel ablanınkine gel. Ablaya çıkalım gel.
Orada orada dönecekmiş. Allah seni var ya.
Ay. Hadi gidelim hadi.
Nilay, Nilay hadi.
Ay yürü ya yürü. Yürü.
Hadi yeter.
Aylin, Aylin kalk tut.
Çıkamıyor. <laughs> Sarhoş oldu. Bak. Şu binanın şu köşeler şey değil mi? Şu köşeler balkon. Ee, bu taraflar büyük pencere. Kocaman kocaman. İnanır mısınız? Ay, Yakup'u ikna edersek Aylin'i ikna edemiyoruz. Aylin'i ikna ede- edersek Nilay'ı ikna edemiyoruz. <laughs> Halimizi bir görseniz gülersiniz yemin ediyorum. Neyse dondurmalarını da yediler. Alper'le Aytu gitti arabaya. Çünkü Nilay parktan ayrılmak istemedi. Biraz o parkta oynasın dedik. Alper'le Aytu'ya anahtarı verdik. Onlar gittiler arabaya.
Yakup sakın atma.
Elini ver bana. Babanın elini tut Aylin, sen de benim elimi tut.
Burası bir daire, burası bir daire.
Ha?
Bu taraf bir daire, bu taraf bir daire.
Ha evet evet öyle yapmışlar.
Altı büyük ihtimal zaten binayı çıkartırsan ortada. Binanın
Değil mi?
Abi bana yemek alır mısın?
Bir...
Almam sana yemek.
Hadi hadi.
Hocam sahtekar olur.
Evet biliyorum biliyorum. Allah şükür sana ya Rabbim.
Sahtekar önde gider.
Şükür ya Rabbi ya Rabbim. Buranın da temeli atıldı şurada.
Şuraya var ya, şuna var ya.
Ama devamı gelmedi herhalde.
Buralar bir düşse var ya bak boşta bekliyor görüyor musun şuraları?
Hangisi Ali?
He?
Neyi diyorsun? Hangi, hangisini diyorsun?
He?
Şurayı mı?
Binayı görmüyor musun şu binadaki tuğlaları?
He.
Üst kattakine baksana yamuk oldu gibi düştü gibi.
Yakup bu tarafa.
Yani arabadan sonra bir üste gitti yani. Tak.
Allah esirgesin.
Düşmeme ihtimali yok. Ufacık bir şey düşer yani.
Evet düşer.
Yani sağlam bir rüzgar rüzgar bile düşürür aşağı.
Hat, rüzgar da düşürür. Hatta ee, yani inşa bu inşaata çoluk çocuk da çıkar zaten. Baksana şuraya baksana, çökmüş zaten orası. Çok tehlikeli. Canlar geldik. Hadi bakalım çocuklar. Aa, biz buraya A V M'ye geldiğimizde zaten hep bizi buraya bizim binanın önüne ee, şey yapıyoruz. Hadi yavrum. Park ediyorum. Eve geldik canlar. Ee, buzlukta lahmacunlarımız vardı şöyle. Onları ısıtıyoruz.
Oo, buhar çıkıyor.
Ee, şöyle Ali soğan doğramış.
Oo, buhar çıkıyor.
Aylin de, Aylin de limonları doğramış.
Maydanoz var mı evde?
Baba kız geçtiler mutfağa.
Makas al kızım abi. Şuraya koy.
Valla e, yemek işine baba kız bakıyorlar. Migros'tan da şöyle e, tavuk almıştık. Çıtır tavuklardan. Yalnız Migros'unki farklıymış Ali.
He?
Migros'unki Bim'inkinden farklıymış diyorum.
Keskin onu.
Hmm.
Getir de şunları çevireyim.
Elini yakma. Nugget içinde miydi, sen mi koydun?
Ben koydum onları.
Ha. He.
Benim belim ağrıyordu.
Bu da pişiyor canlar.
Belim ağrıyordu.
Hı.
Babam belimi çıtlattı. Belimin ağrısı geçti şu anda.
Bak kız, sen o kadar yaşlandın mı kız?
Hayır. Sabah ters mi ne kalktım onda.
Sabah ters kalktın. Ay dışarıda bir sıcak var. Dışarıda bir sıcak var. Anlatamam. Biz de A V M'de o kadar yorulmuşuz ki. Gelir gelmez Nilay'ı emzirdim, uyuttum. O zaten yavrum e, uykusuzluk başına vurmuştu. Kuzum benim.
Ben de burada oyun oynuyorum.
Heh, Şuraya kenara koyacağım. Ha bak. Ee, bunu deneme amaçlı özellikle böyle koyduk. <laughs> Akıyor mu diye. Biz A V M'ye giderken bu böyle kalmış. İçindeki bütün su masanın üzerine dökülmüş. Geldik bir baktık ki her yer göl. Ee, e, şuralar.
Tam bura göl. Fatiha da oynardı.
Neyse ki bir şey olmadı. Senin kalemlik de ıslanmış.
Fatiha da
Aç bak bakalım içinde bir şey olmuş mu? Kalemler falan.
oynardı. Evet.
Aç bakalım. Boyama kalemlerin falan ıslanmış mı?
Kalemliğim. Aa, bu ıslanmamış.
Makas. Ay yok yok ıslanmamış öyle. İyi. Yatay kalmış. Yatay kalınca dökülmüş. Of, oy.
Öbürlerini de bak.
Vallahi Nilay'ı da öyle yatırdım. Hiç ellemedim. Hani yavrum o da sıcakladı, terledi. Sere serpe uyusun. Telefonu ne yaptım?
Ya bak ben kendime yeni silah aldım.
Hı. Ne yorulmuşuz biz bugün ya. Amma yorulmuşuz ha. Annemin yanına indim. Annem de şöyle hoşaf yapmış. Erik ve kayısı galiba. Evet, hem erik hem kayısı karışık böyle tüm tüm atmış. Herhalde çekirdekleri de içinde. Ee, Nilay anneannesinin yanına gitti bak. Gel kızım. Gel, nereye gittin gel. Koş. Tesbih de elinde.
Kompostu yaptık, kompostu.
Şöyle çekeyim de.
Hadi sen de iç kızım.
Gel. Gel içirim kızım.
İç, iç.